Popüler isimler son dönemlerde kripto paralar hakkında neler söylediler? Hangi hamleleri yaptılar ve hangi işlemleri gerçekleştirdiklerini açıkladılar? Gelin beraber inceleyelim. Bitcoin'in fiyatı sadece bir dolarken satın alarak ciddi bir servet elde eden Davinci Jeremie, Shiba satın aldığını açıkladı. Açıklamasını Twitter üzerinden yapan ünlü isim Shiba satın almak için X R P'lerini sattığını ve bu konu hakkında iyi hissettiğini söyledi. Eski First Lady Melania Trump, eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın aksine Bitcoin'i desteklendiğini belirtti. Bitcoin'in on üçüncü yıl dönümünü kutlayan Melania Trump, piyasa değerinin bir trilyon doları aştığını ifade etti fakat bu esnada piyasa değeri sekiz yüz milyar dolar seviyelerinde seyrediyordu. Ethereum kurucusu Vitalik Buterin, Ethereum ekosistemi haricindeki her şeyin sıkıcı olduğunu düşünmediğini söyledi. Ünlü isim, "Bence Zcash'te gerçekten keyifli ve ilginç şeyler oluyor, Tezos'ta da ilginç şeyler oluyor.” şeklinde açıklamalarda bulundu. Son olarak kripto camiasında maksimalist olarak tanınan Max Keiser, iki bin yirmi iki yılı içinde Bitcoin'in iki yüz yirmi bin dolara yükselmesini beklediğini belirtti. Sizler bu açıklamalar hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi bizlerle yorumlarda paylaşabilirsiniz, abone olmayı unutmayın.